Evinizde radyo veya televizyon var mıydı?
Televizyon yoktu, radyo vardı.
Siz radyoda ne tür kanallar dinlerdiniz?
Radyoyu bizler dinlemezdik, büyüklerimiz dinlerdi. Biz de otururduk orada, yanlarında.
Diğer insanlarla iletişimi nasıl sağlardınız? Telgraf, mektup, posta kartı.
Telgraf ne yoktu bizim günümüzde, mektup olan ulaşım vardı. Mektup olan ulaşırdık.
Yaşadığınız yere yakın bir sağlık kuruluşu var mıydı?
Çocukluğumuzda yoktu, sonra sağlık kuruluşu oldu. Öğüt yoktu.
Küçükken ciddi bir sağlık sorunu yaşadınız mı? Ya da ailenizde ciddi sağlık sorunu yaşayan oldu mu?
Yaşamadık. Yaşamadık. Sağlık sorununda ya hiç ailem de yaşamadı, biz de yaşamadık. Büyüyene kadar.
Hastalandığınızda ne yapardınız?
Hastalandığımızda en fazla Develi'ye götürürlerdi.
Yetiştiğiniz bölgede insanlar genelde nasıl geçimlerini sağlıyordu?
Herkes ekerlerdi, bahçelerini ekerlerdi, odunlarını ederlerdi, kerme yakarlardı. Eskiden onlarlar vardı. Kömür yoğdu, ne yoğdu onlarla sağlanırdı. Öyle geçimimizi yapardık. Harman olan harmana giderdi, bahçesi olan bahçeye giderdi. Bizler de otururduk. Bizim yoğdu otururduk.
İnsanların gelir düzeyi genel olarak nasıldı?
Genel olarak herkes kendine göre bir yaşantısı vardı, yaşıyorlardı. Öyle pek gelişme yoktu. Pek
Ailenizin maddi geliri nasıldı?
ailemizin maddi dar geliri biraz darıdı. Babam çobanıydı, annem yok hanımıydı. Bir yazdan yaza çoban olurdu. Kışında biz halı dokur yerdik.
Mahallede ya da yakın çevrenizde ekonomik olarak yardımlaşma ve dayanışma var mıydı?
Vardı, komşuları olan olmayana verirlerdi.
Alışverişinizi evde kim ve nereden yapardı?
Babamız yapardı. Marketler var, dükkanlar vardı, ufak dükkanlar da onlardan yapardık.
Çocukken ne kadar sıklıkla ayakkabı veya elbise alıyordunuz?
Seneden seneye alıyorduk. Elbise olsun, ayakkabı olsun. Babamızın maddi durumu dar olduğundan biz çok almıyorduk öyle.
Haftalık harçlık verilir miydi?
Vermezlerdi.
Küçükken giydiğiniz kıyafetleri hatırlıyor musunuz?
Pek de hatırlamıyorum, küçükten sene seneye değişiyordu. Çeşit çeşit giyiyorduk. Çıkanlardan alıp giyiyorduk.
Giymeyi çok sevdiğiniz bir kıyafetiniz var mıydı?
Olmaz olur mu? Vardı.